Werin ber siyê me û çima hatin vê derê?
Dikenin geri ne boşa
Apo wer ber siyê ber germê.
Kimi zaman kaba işkence, kaba baskı öndeyken daha sonraki psikolojik savaş, dünyanın en çarpık diyebileceğimiz, mahkumların lehine olan en kötü hukuki işlemler ve yönetmelikler devreye girdi. Yani bu süreçlerde cezaevi artık hakikaten kimi canavara benzetiyor, kimi kuyuya benzetiyor, kimi işte farklı benzetmeler yapıyor ve hepsi de doğrudur. Bence canavarın bir çelikteki bir canavarın ağzına benziyor. İradesini gösteren bir devrimci, bir insan, bir birey kuşkusuz orada iradesiyle sağlam çıkabilir. İrade kaybını yaşayan, ikircikli yaşayan, kaygılı yaşayan, direkt canavarın midesine iner ve meftaya dönüşür. En fenası açıkçası üzerinde durulması gereken infaz yakma olayları. Mesela diyelim ki en ufak bir protesto, en haklı bir tepki, en insani bir talebin karşılanması için ortaya konulan bir tavır disiplin cezası olarak mahkumlara dönüyor. Ve üst üste bindirilen bu disiplin cezaların üst aşaması hücre cezasıdır. Ve bu hücre cezasının 3 tane bir mahkum için devreye girdiği zaman infazın yanması demektir. Dayımın oğlu, aynı zamanda dosyadaşım, yoldaşım, arkadaşım, kardeşim şu anda infazı yandı. Ben dışarı çıktım, yani inan ki sevinemiyorum. Yani buruk bir sevinç de diyemiyorum, sevinemiyorum. Yaşları oldukça ilerlemiş, ölüm döşeğinde olan, hastanelerden işte 6 ay yaşayacak, 3 ay ömür biçilen insanların cezası bitmeden tek bir gün erken tahliye edilmiyor. Cezaevi çıkışında bir söz söyledim. İnsanları seven, insanların yoldaşlarını seven 30 yıl 3 gün gibidir.
İnsanları sevmeyen, anlamayan, uzak duran, küsen, onlar için de bence 3 gün 30 yıl gibi geçer. Ya ben bunu içtenlikle söyledim. Çok üzerinde düşündüğüm bir şey değildi ama ilk aklıma gelen, içimden gelen söz bu sözdü. O sevinci yaşamasam da ailem olsun, çevremdeki arkadaşlarım olsun, adımı daha önce duyan, birlikte bir süre beraber kaldığımız, ister cezaevinde, ister 30 yıl önce birlikte bir iş yapmışız, çalışmışız. Yani bu sadece siyasi anlamda değil. Yani normal sosyal anlamda da söylüyorum. Geliyorum bakıyorum o 30 yaşındaki ya da 60 yaşındadır. 40 yaşındaki 70 yaşındadır. Tanımıyorum ama öyle bir sarılmaları, öyle bir hasret giderilmeleri. Ben o mutluluğu, o sevinci yaşamamış olsam da onlardaki o yüzündeki ifadeyi, o sevgiyi, o samimiyeti, o sıcaklığı beni mutlu etti. Artık onların sevinmesine seviniyorum. Bu ya işte o kadar işkence gördünüz, o kadar baskı gördünüz, o kadar zulüm vardı. Unutuldu mu? Yok, o ayrı bir şey. Yani önemli olan neyi yaşadın, neyi nasıl yaşadığına bağlıdır. Doğru yaşamışsan bu herkes için mutluluk vesilesidir. Bütün hem özlemlerimizdir hem hedeflerimizdir aynı zamanda. Sadece söylem değil yani mümkünse kendini yak desek kendimizi yakarız, o sorun değil yani ama yani yeter ki insanlarımız, yeter ki halkların arasındaki bu barış, yeter ki halkların arasındaki bu ucu nereye kadar gideceği belli olmayan sürecin sonlandırılması için bütün halklara, bütün insanlara, bütün kesimlere çağrım şudur. Hiçbir şey barış ve özgürlük kadar kıymetli değildir. Hiçbir şey barış ve özgürlük kadar değerli değildir.